13. yüzyılda olduğu gibi bugün de insanlığın yolunu aydınlatan Hoca Ahmet Yesevi, 1093 yılında Çimkent şehrinin doğusunda yer alan Sayram kasabasında dünyaya geldi. Çok küçük yaşta anne ve babasını kaybetti. Ahmet Yesevi'yi büyüten ablası Gevher Şehnaz oldu. Kardeşini tahsil görmesi için Yesi'ye getiren de oydu. Yesi'de onun üstünde en büyük etkiyi oluşturacak olan bir sofi bekliyordu Yesevi'yi. Arslan Baba onun ilk hocasıydı. Ama Arslan Baba da zaman içerisinde tarihi kişiliğinden sıyrılıp efsanevi bir kişiliğe büründürüldü. Onun yüzyıllar boyunca ağzında emanet bir hurma ile yaşadığı ve bunu Ahmet Yesevi'ye teslim ettiğinde öldüğüne inanıldı. Rivayet şöyle. Hz. Peygamber'in duası üzerine Cebrail cennetten bir tabak hurma getirdi. Ama hurmalardan bir tanesi yere düştü. Bunun üzerine Cibril şöyle dedi. O hurma tanesi sizin ümmetinizden Ahmet Yesevi adlı birinin kısmetidir. Resulullah hurmayı yerden alarak Arslan Baba'nın ağzına koydu ve hurmanın üzerine bir perde oluşturdu. Zaman gelip Ahmet Yesevi doğduğunda Arslan Baba da ağzında hurma tanesiyle Yesi sokaklarında onu aramaya başladı. Ve emaneti sahibine ulaştırdıktan bir yıl sonra vefat etti. Ahmet Yesevi seher vakti zikirlerini önemsediği kadar sohbet ve zikir meclislerinde kadınların bulunmasını da önemsemiştir. Bu yüzden çok eleştirilse de bu büyük tasavvufi yaptığı şeyin doğruluğundan bir an olsun şüphe duymamıştır. Kendisini eleştirenlere cevabını ise bir hokka göndererek vermiştir. Bütün alim ve şeriatçiler birleşerek hokkayı açtılar. İçindeki pamukla ateş birbirine tesir etmemişti. Ne pamuk yanmış ne de ateş sönmüştü. Yesevi böylelikle bir ehli hak meclisinde kadın ve erkeğin birlikte zikir ve ibadetinin mümkün olduğunu anlatmış oldu.
Hz. Peygamber'in vefat ettiği yaş olan 63'üne girdiğinde ise ömrünün geri kalanını yerin altında kazdırdığı küçük bir çilehanede geçirdi. Hikmetlerinden birinde Kadir Rabbim kudretle nazar kıldı, mutlu olup yer altına girdim işte. Garip kulum bu dünyadan göçüp gitti, mahrem olup yer altına girdim işte, diyordu. 1166 yılında vefat ettiğinde, İslam coğrafyasının dört bir yanına yayılmış olan 99 bin müridi olduğuna inanılmaktadır. Yesevi'nin ölümünden sonra bile kerametlerini göstermeye devam ettiğine inanıldı. Timur'un Yesevi'nin mezarı üzerine bir türbe ve cami inşa etmesi, eski bir menkıbeye göre hocanın kerametidir. Rivayete göre Ahmet Yesevi, Timur'un rüyasına girerek ona Türkistan zaferini müjdeledi. Timur bu seferden zaferle dönünce, hocanın kabrinin üzerine bir şükran ifadesi olarak bugünkü türbeyi yaptırdı. Günümüzde de türbeyi binlerce kişi ziyaret etmektedir.